Beni böyle tanısınlar ama ilk.
Tanısınlar. Seni herkes tanısın. Canım takipçilerim, Sena'yı çok seviyorum.
Ama
Sena dünya tatlısı, muhteşem bir insan. Instagram hesabını ve YouTube kanalını kesinlikle takip etmeniz gereken insanların başında geliyor. Bir kere her şeyden önce Sena'nın böyle arkadaşlarını ve arkadaş çevrelerin, çevresini biliyorum. Birbirinden farklı insanlar var. Sena inanılmaz yargısız, çok birleştirici. Ondan sonra herkesi kesinlikle kucaklıyor ve çok seviyor.
çok teşekkür ederim. Ağzım dolu başladım videoya.
<laughs>
Bu kadar hızlı gireceğini beklemiyordum.
Aa, girerim öyle. Ondan sonra çok seviyorum. Ee, özellikle YouTube kanalında da, e, Instagram hesabında da farkındalığı çok yüksek bir şekilde özellikle yaklaşıyor.
Çok teşekkür ederim. Utandım şu anda.
Çok seviyorum o yüzden. Ay yok yok utanma. Enes, ondan sonra yazar arkadaşın Can. Ay müthiş bir üçlüsünüz siz.
Evet. <laughs> Evet, sürekli beraber takılıyoruz.
Çok çok şekersiniz. İnanılmaz tatlılar. Bak takip edin. Göreceksiniz. Bizim gerçekten Türkiye olarak kesinlikle buna ihtiyacımız var.
Kitap paylaşımlarına.
Kitap paylaşımlarına da ihtiyacımız var ama e, Sena gibi özellikle her türlü insana, her e, kulvardan insana e, böyle e, kucak açmak, bütün farklı bakış açılarındaki insanların birbirlerine kucak açarak birlik içinde olmasına özellikle ihtiyacı var.
Ya çok teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum şu anda. Çok sağ ol.
Öyle öyle ama kesinlikle yani haritanda da kesin yani Jüpiter'in falan iyi konumdadır. Bakarım söylerim sana.
Ay haritaya sonra bakalım, çok merak ettim.
Bakacağım bakacağım haritana bakacağım söz.
<laughs>
Ee, şimdi şunu söyleyeceğim sana her şeyden önce. Ee, biliyorsun hani ben de bir e, yazar olarak e, zaten kitap çok seviyorum. Kitap sevmemek mümkün değil. Senin de bir sürü kitap severlerin var. Ama e, bana özellikle şimdi sana birkaç tane soru soracağım. Bir sürü soru soracağım ama e, bana özellikle böyle üç tane,
Kitap önerisi deme sakın bana.
hayır, çok sevdiğin, hadi beş olsun.
Ne?
Çok sevdiğin, beş tane de hiç sevmediğin. <laughs> Ee, sosyal medya hesabı alayım.
Geliyor. Ne geliyor çok merak ediyorum. Yazar mı? Sen ciddi misin?
<laughs> Ay hadi sevdiğini söyle bari. Üç tane olsun. Çok sev sevmediğini söylersen tabii şimdi çok, çok gömülme olur. Yayın evi de denilebilir ama yayın evinde kim söyleyeceğini biliyorum da şimdi gömmeyelim ha.
<laughs> Çok fenasın.
<laughs>
Ee, şey, kitap hesabı olarak mı?
Aa benim de benim de benim de çok kötü yaptılar biliyorsun.
Her tarzda mı?
Çok canımı acıttılar. Bir ay kala kitabım bir ay kala. Ee, bir gün bir telefon. Can sen bilmem kimin işte ilgili e, nedir onun adı kötü bir şey söyledim. Yo ben işte tatildeyken telefonda konuştuk, beraber yemeğe çıkacağız falan, çok iyiyiz, hiçbir şey aramızda. Aa öyle mi dedi. Kapat telefonu, akşam mesaj. beş ay önce konuşmuşuz, kitap tarihinin çıkacağı her şey belli.
Lansmanı belliydi.
Lansman belli. üç yüz kişi çağırmışım. Bütün tanıtımlar bilmem ne her şey belli. Düşün. Ondan sonra birden
İptal.
Ve kitabı yollamışım. Aa Can çok güzel kitap demiş. Kapağını yaptırıyoruz. Afişler bilmem ne, her şey hazırlanıyor. Her şey anlaştı ama çok ilginç bak, kontratı imzalamamıştım. Şey dedi çünkü aman ne var beş yıldır çünkü peşimden koşuyor yani beş yıldır Can gel Can gel Can gel diyen yer.
Hı hı.
Tamam mı? Bütün bir sürü yayın evi çağırıyor. Hani e, çok da güzel e, bir şekilde ağırlıyorlar. Hani sağ olsunlar. E, ondan sonra ben hepsinin içinden onu seçmişim. Gitmişim. Bir ay kala güvenmişim.
Güvenmişsin. En önemli nokta.
Güvenmişim. Bir ay kala e, bir sabah öyle bir telefon. Ondan sonra ki her gün konuşuyoruz bu arada. Nasıl iyiyiz? Nasıl? Ondan sonra e, akşama bir mesaj. Can yayın kurulu kitabı kabul etmedi.
Aa, daha yeni mi oldu?
Aa!
Beş ayda neredeymiş?
<laughs> Beş aydır.
<laughs>
Hani, hani kitap çok güzeldi. E kapağını niye yaptırıyorsun? Davetiye yollamışım. Lansman davetiyesi. Ay Cancığım.
Evet, bana da gelmişti. <laughs>
Lans düşün. Yollamışım. Bir ay kala iptal oldu kitabın çıkışı.
Ama bence çok iyi oldu.
Sadasattin işte. Bence de çok iyi oldu.
Hayırlısı oldu. Ben en önemli şeyin prestij olduğunu düşünüyorum ve prestijli bir yayın evi değil benim gözümde.
Hayırlısı. Gerçekten.
Çok sevdiğim bir yayın evi de değil.
Hayırlısı olsun.
Çok hayırlı oldu senin için.
Hayırlısı olsun. Aynen. Ee, ne Indigo kitaptan çıktı kitabım.
Indigo kitaptan çıktı mis gibi.
Çok da güzel oldu.
Evet.
Ruh Eşin Nerede? Ee, çok güzel bir kitap oldu gerçekten. Ee, olay Sema yaptı.
Kapağı falan da çok dikkat çekici. Çok güzel.
Bu arada kitabın adı da tabii Pukka'dan. Pukka'ya da çok teşekkür ederim.
Ay evet, gördüm önünde.
Yani şey lansmanda herkes teşekkür ederken ya Pukka'ya e, teşekkür etmemiş. Nasıl bir rezalet o?
Gerçekten mi?
Pınar da şey demiş. E, görüyorsunuz bana teşekkür etmedi. Nankör. <laughs>
<laughs> Ama teşekkürler kısmında ismi var.
Teşekkürler kısmında var ya.
İsim annesi Pukka'dır diyor.
Tabii Pukka dedim ya.
Evet.
Teşekkür ettim de.
An heyecandan oldu.
Ona, ona yaşa özür dilerim e, Pukka.
<laughs> Sana da buradan selamlar.
Şey <laughs> sana buradan selam.
<laughs>
Şu halbuki alt katımda şu an kapıdan inse kapıyı açacak pijamasıyla. Şey nedir onun adı? Ama kitap güzel oldu. Şimdi hadi söyle. Üç tane çok sevdiğin sosyal medya hesabı, üç tane kitap, üç tane yayın evi. Sevmediklerini de sorayım mı? Sorabilir miyim? Olay olur tabii biraz.
Sor.
Soruyorum.
Ama prim vermiş oluruz.
Sevmediklerini mi?
Evet.
Ha tamam, boş ver. Prim vermeyelim o zaman.
Tıklanırlar. Olmasın.
Aa, tıklanmasın.
Tıklanmasınlar. İstemem.
Tamam ha. <laughs>
Öyle yapmak lazım.
Doğru. Bak mantıklı. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Doğru söylüyorsun.
Evet, bakarlar.
Doğru. Tamam hadi. Sevdiklerinden gelelim o zaman.
Sevdiğim blogger ama kitap bloggerı mı? Her alanda mı?
Ben seni özgür bırakıyorum.
Her alanda.
Her alanda.
Dürüst olacağım. Sürekli girip takip ettiklerim en sevdiklerimdir zaten. Ve hani bazen ana sayfaya falan düşmüyor storyler falan böyle. Özellikle arama butonuna girip aradığım isimler.
Hı.
Ee, kitap bloggerı olarak Başak'ın hesabına bayılıyorum. Üşengeç Canlı diye yazılıyor.
Ay evet, ben de takip ediyorum. Geldi lansmana.
Evet, lansmana geldi.
Çok şeker kız o ya.
Mükemmel bir şekilde hesap yönetiyor. Çok uğraşıyor. Storyler olsun, her şey olsun.
Çok.
Çok beğeniyorum. Yani izle, izlemekten, bakmaktan keyif alıyorum. YouTube kanalı da var. Ee, kitap bloggerı dışında Duygu Özaslan'ı seviyorum. Sürekli evet, Duygu Özaslan, e, moda, life, tam konumunu bilmiyorum ama girerim, her şeyine bakarım yani fotoğrafına, e, storylerine beklerim.
Kitap bloggerı dışında Duygu Özaslan. Duygu Özaslan. Ben. Duygu. Ha, Duygu Özaslan.
YouTube videolarını görmüşsündür.
Hmm, a, tamam evet evet gördüm gördüm tamam.
Severek takip ediyorum.
Tanımıyorum ama yani tanışmıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra o şey kulvarında Danla gibi.
Aynen. Danla gibi.
Danla Village gibi.
Danla'yla arkadaş zaten.
Danla'yı tanıyorum. Dan, Danla'yı tanıyorum. Danla'dan gördüm ben Duygu'yu.
Aşkım.
Ee, yani Duygu diyorum da tanımıyorum tabii, kusura bakmasın. Ondan sonra şey e, ama Danla'yı Danla'yla konuşuyorum.
Hı hı.
Danla sağ olsun beni bin kere paylaştı. YouTube kanalında bile işte yılbaşı gecesi paylaştı, söyledi, anlattı falan.
Hı hı.
Çok şekerdir, çok iyi.
Evet, çok tatlı o da.
Dünya iyisidir.
Ee, bir de Can'ın kanalı şey diyeyim, Can'ın Instagram'ı.
Ay çok teşekkür ederim.
Story'ini okumaya bayılıyorum çünkü gerçekten çok güzel şeyler yazıyorsun. O soru cevap kısımlarına bayılıyorum.
Ay çok teşekkür ederim. Herkes aynı şeyi söylüyor.
İnsanlara verdiğin tavsiyelere bayılıyorum. Orada okuyorum çünkü kendimle alakalı sorular da buluyorum ve oradan kendime bir şeyler katıyorum. Çok çok iyi oluyor.
Ay süper.
Başkası olsa yapmaz böyle bir şeyi.
Ay çok teşekkür ederim.
Story'ini atlamadan tek tek okuyorum. Ve yüz tane story atıyor yani.
Ay gerçekten.
Bayağı atıyor ve oturup oraya mesai harcıyorum.
Atıyorum. Tamam.
Harcıyorsam seviyorum demek ki.
Peki şimdi sen e, bir Bookstagram'sın ama aynı zamanda çok şeker şeyler de paylaşıyorsun.
Evet.
Gerçekten çok seviyorum. O yüzden kesinlikle Sena'yı takip edin. Peki e, mesela şey Bookstagram'ların içinden en top böyle beğendiklerin Üşengeç var.
Şey demişim başka. <laughs> Aklıma gelmedi hiç isim ya. Neden öyle sordun ki bir anda? Şey demişim telefona. Ben yabancı Bookstagram'ları çok takip ediyorum.
Ha tamam.
Ee, Sasha adında bir kız var. Bookstagram'ın kraliçesidir. İlk açanlardan falan böyle YouTube kanalı falan ama hani İngilizce paylaşımlar falan yapıyor.
Aa!
Yabancı. Yurt dışında yaşıyor. Ben onlardan zaten görerek açtım kendi şeyimi de.
Söylesene adı nasıl yazılıyor?
Ay bir şey yaptım.
Sasha. Ay dur ha.
Hı.
Sasha. Ay bu arada bu mukbang gibi oldu. Bir taraftan kek yiyoruz.
Evet diyoruz. Mükemmel bir kızdır.
Hemen takip edelim. Hı.
Bakar mısın profiline?
Ay saç rengi ne kadar güzel.
Mükemmel ya. Bayılıyorum. Giriyorum saatlerce fotoğraflarına bakıyorum.
Hmm.
Onu çok takip ediyorum. Bir de şey var. Ay ismini unuttum ya. Taşa mı? Nasıl okunuyor? Bunların hepsi beraber. Christine var.
Bak. Özgüvenine hayran kaldım Bookstagram'lardan biri.
Hmm, kızın bayağı kilosu var.
Bayılıyorum. Çok güzel e, paylaşımlar yapıyor.
Ama
Bak bu da arkadaşı.
çok güzel.
Bunu da çok severim işte. Bu Kristin miydi adı neydi kız? Unuttum. Kristin aynen. Bir de buna benim. Bu da kitap yazdı. Kitap yazan Bookstagram'lardan. Sasha da yazdı.
New York bestseller'mış değil mi?
Kitapları da var. Evet, yazarlık da yapıyorlar ve genç yetişkin türünde gerçekten
Ay şu kız çok tatlı yalnız.
özgüveni harika. Büyük beden markaları da artık reklam çalışması yapıyor kıyafet markalarına.
Özgüveni har. Hmm, evet bayağı kilolu ama çok güzel.
Videoları falan da çok güzeldir. Motivasyon konuşmaları falan yapıyor. Çok seviyorum bu bloggerları. Hep onları örnek alırım.
Bak şöyle bir kız. Şöyle bayağı kilolu ama çok tatlı bir kız yani.
Ben de yemek yiyeyim bu arada. Aa, bikinili fotoğrafları, mayolu fotoğrafları hepsi vardır. Müthiş bir özgüveni var ve kesinlikle takdir ediyorum.
Olay. Olay. Ay, ay tipe gel.
Çok güzel ama.
Çok şeker, çok güzel. Tipe derken yani çok güzel tipi. <laughs> Yani hani tipe geldiğince şimdi böyle şey oluyor. Tamam. Ee, nedir onun adı? Şimdi peki ee, bir de şey alalım. Özellikle ee, kitap tavsiyesi alalım. No. No kitap tavsiyesi. <laughs>
Dur bitireyim.
Tamam, bitir bitir. Ay bu arada çay çok güzel olmuş. Bunu Kanada'dan getirmişti.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Earl Grey. Böyle bir ay bu kadar bir şey.
Hmm.
Şu kadar böyle bir tenekenin içinde bildiğin. Ondan sonra ay o kadar ucuz. O kadar ucuz. <laughs> Aldım o tenekeyi, çantaya da sığmıyor, poşette. <laughs> Ondan sonra getirdim.
Getirdin elinde. Uçakta elinde onu getirdin.
Elimde getirdim. Bu kadar koskocaman bir teneke.
Ama çok lezzetli gerçekten çay.
İçinde Earl Grey. Ay evet. Ben çay çok seviyorum. Çay manyağıyım ya. Çay inanılmaz çok seviyorum.
Ben de çay çok severim. Kahve de severim ama çay her zaman ilktir benim için. Şöyle kitap önerisi neden vermiyorum?
Ha.
Yani yakın arkadaşlarıma bile, çünkü kitap önerisi verirken çok hassas. Yani ne istediğinle alakalı. Karşımdaki insanın ne istediğini bilmiyorum.
Roman.
Roman kaç yaş aralığında, hangi tür? Yani o kadar çok ayrıntı var ki bu konuda.
otuz yaş üstü.
Tamam. Ne tür? <laughs> Ne tür okumak istiyorsun?
Ee, ro- romantik böyle aşk olsun.
<laughs> Hiç, hiç de okumadığım tür.
Ne okuyorsun? Bilim kurgu mu?
Bilim kurgu, fantastik. Fantastik çok okuyorum. Genç yetişkin çok okuyorum.
Fantastikten. Hı, fantastikten var.
Fantastikten otuz yaş üstüne gidebilecek, e, aynı zamanda romantik öğeleri olan bir kitap düşüneyim. Türk yazar mı olsun, yabancı yazar mı olsun? <laughs> Ben iyice işi şeye çevirdim.
Türk olsun ya.
Türk yazar mı olsun?
Hı.
Aa, çok güzel bir soru. Şimdi kimi söylemesem olay. <laughs>
Ben arkadaşlar Tür Türkiye'nin klasiğidir.
Aa, bu sorular çok zor ama ya.
Asla Türk söylemez kimse.
Öyle kolay kolay.
Bak beni atıyor bombaları.
Türk... Ha?
Beni at bombaları, ben söyleyeyim hadi.
<laughs> Ondan sonra Türk Türk'ü sevmiyor pek. Öyle bir şey var. Astroloji haritasında var biliyor musun? Ardra yıldızı var.
Gerçekten mi?
Türkiye'nin tabii. Ardra yıldızı var. Ardra yıldızı demek kişinin kendisini sevmemesi.
Hı hı.
Kendisine devamlı bir kusur bulması demek. O yüzden çok yabancı hayranlığı vardır bizde mesela.
Evet.
Halbuki ne yetenekler var. Bak şu çocuk. Şu kız nerede o kız ya? Dur bir dakika. Ha?
Onu söylemeyi düşünüyordum ben de. Fantastik biliyorsun.
Bu kitaba bayıldım.
Çok güzel.
Şunun var ya.
Nagihan'ın, Nagihan Gökçe Kabal.
Nagihan. Ay geldi. Keşke imzalasaydım lansmanda.
Fantastik.
Onlara kitap imzaladım mı acaba?
İmzalı gönderir.
İmzalı gönderirim.
İmzaladın galiba.
İmzaladım herhalde. Geldiler çok. Bak nasıl paylaş.
Ben de bunu söylemeyi düşünüyordum.
Bunu mu söylemeyi düşünüyorum?
Evet.
Tamam. Ben gösterdim diye değil, değil mi? <laughs>
Evet. <laughs>
Dur gösteriyor muyum ya? Üf.
Gösterdin gösterdin gördüm.
Ee, Nagihan Kabal.
Gecenin Hikayesi serisi.
Kabal. Gecenin Hikayesi Ailema. Ondan sonra bak.
Bak A serisi var orada, o da güzeldir. Mürüvvet'in kitabı. O da fantastik. Da otuz yaş üstüne gider mi? Yani gençler var.
Mürvet'in mi? M. Rice ne?
Ee, mahlas değil ama şey düşün, Wattpad adı gibi düşün. Instagram adı gibi düşün.
Ha, Wattpad adı mı?
Hı hı, Mürvet.
Wattpad yazarı, yazarı mı?
Evet.
Aa, ben bunu yabancı yazar zannettim.
Mürvet. Öyle mi zannettin?
Öyle zannettim.
Ama e, içindeki şeyler işte yaşadıkları yer falan aynen.
Aa, değil mi? Ne kadar güzel yalnız A ile V'nin ters oluşu.
Evet. Çok uyumlu. Şey ama yabancı yerde geçiyor. Yabancı isimler falan var. O yüzden de öyle zannetmiş olabilirsin.
Ben yabancı zannettim. Ve ay ay şu içinden çıkan afişi.
Emre'nin kitabı. Ay hadi dedikodu.
Yani bak kıskanmamak lazım.
Ay hadi dedikodu yapalım hadi gel.
Dur, kıskanmamak lazım ama şunu gördüm.
<laughs>
<laughs> Hasetlik. Yayın evimi aradım, dedim ki ben de afiş istiyorum.
Ben de istiyorum. Sen şimdi bir de ikinci kitabı çıktı iki gün önce daha yeni.
Aa.
Ee, onun afişini görsen, kapağında bir Luna Park var onu görsen sana gönderecek zaten. Gelecek sana da.
Ay göndersin, dur kitabı da göstereyim ha.
Bayılacaksın. Güneşi söndürmem gerek. İki geliyor.
Ya sana bir şey söyleyeyim, ben Efes Yayınları'nın kitaplarını seviyorum. Ay yayın evimde diyecek ki bizim bir tane kitabımızı paylaşmadın.
Güzel. <laughs>
<laughs> Bir tane Indigo, bir tane ya paylaş, nasıl paylaşacağız?
Indigo ağlıyor şu anda.
Pukka zaten Indigo yayın evinde alt komşum. Zaten Pukka'yı ben size şöyle söyleyeyim.
Yani.
Ee, çok komik. Ee, ben zaten arkadaş olmak <laughs> istiyordum kızla. Sonra bir şekilde Pın, e, Pınar işte Pukka ben de ba- o bağlantıya geçti. Benim takipçilerim tavsiye etmiş. Gel sonra tanıştık. Ay bak işte sana diyorum ya kas gibi. Bu düşünce gücü, bu teknikler.
Evet.
Dedim ki ben buna, ay dedim o kadar güldük, o kadar eğlendik ki, o kadar yani. Ondan sonra o kadar güldük Pınar'la, o kadar eğlendik.
<laughs>
Ben dedim ki ay ben bu kızla komşu olmak istiyorum dedim.
Sonra alt şey.
Olaya gel. Komşu olmak istiyorum dedim. Ay gerçekten komşum oldu. Alt kat, alt kat bu arada satılıktı. Ev sahibini aradım, ikna ettim kiraladı.
Çok iyi. Kiracı hemen buldu.
Ondan sonra ay evet çok büyük olay. Ha.
Koyalım içine.
E, evet.
Kaybolmasın.
O dedikodu dedin ha, afiş afiş olayı. Kıskan bin katıyla iyi olsun. Ar e, Emre'nin daha yeni bir kere tanıştık ama Emre'nin kitapları inşallah bin katıyla güzel olsun.
İnşallah. Genç yetişkin yazıyor da.
Benim de afişlerim olsun inşallah. Bak. <laughs>
<laughs> Sana da afiş yapılsın.
Bana da afiş yapılsın ya. Ya biliyor musun?
İkinci de baskıda yaparlar.
beş yıl sonra ilk kez kitabımda kitap ayracım var.
Sen ciddi misin?
Yemin ediyorum.
Ayraç nasıl yapılmaz ya?
Yemin, Allah yani yemin ediyorum. beş yıl sonra a, güzeldi, güzeldi.
Güzeldi ama ayracın arkası. Çok güzeldi. Yazı tipi falan.
Şimdi içeride ayraç ama beş yıl sonra ilk kez beş yıldır istiyordum. Nasip olmadı.
Ayracı matbaa bedava yapıyor kapaktan artan şeyle ya. Nasıl yapmazlar sana? Bu yayın evleri var.
Ya
Bedava yapıyor. Bedava. Para değil ya.
beş yıl ağladım, beş yıl.
Indigo'ya, Indigo demem. Indigo'ya söyle afişte yaparlar yani. İkinci baskıda yapsınlar.
Ya Indigo'ya al, yani Indigo'yu çok seviyorum yani zaten. E, ayraç dedim. A, tamam cancım dedi, yaparız dediler. Yaptılar. Ben inanmadım bu arada yapıp yapmayacaklar. O kadar öyle durumdayım ya.
Gerçekten yazık, kıyamam ya.
Yazık ya. Gerçekten öyle durumdayım. Sada satı sada satı o Satürn ayımın üstünden geçti. Beni mahvetti yani.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> İnletti. Yalnız bunun ayracı da bak çok güzelmiş. Ben böyle bak şöyle yuvarlak.
Desenli yapıyor Ephesus Yayınları.
Ay Efesus evet.
Aylema'nın değil de diğer kitabın da şeyi çok iyiydi.
Neyi?
Yok şu an burada. Gelecek ama, gelecek ama bizi.
Efesus! Bana bak.
Bizi sinirlendirme.
<laughs> Bana bak.
<laughs> Gönderin kitapları bize, devamlarını.
<laughs> Şöyle doğru düzgün böyle <laughs> kalın kapaklı ciltli kitapları istiyorum.
Ciltli.
Haberin olsun. <laughs>
<laughs> Gönderirler, gönderirler.
Ay yok yok. Çok tatlısınız.
Bir tane daha var orada cilt, evet.
Yalnız şunun ay bak hiçbir şey kıskanmam.
Bunun, bunun Dora kapağı çok iyi.
Bin katıyla iyi olsun. Bin katıyla güzel olsun. Al, gerçekten.
<laughs> Geliyor.
Kıskan, kıskanmam ama yemin ediyorum şu kitaba bak ve içine bak. Açıyorsun şu güzelliğe bakar mısın?
Of, kasabanın geçtiği yer kitaptaki.
Ben daha bir kapağı zar zor işte uğraşıyorum da yaptırıyorum ya.
<laughs>
Bakar mısın? İçine bakar mısın?
Kasabanın geçtiği yer orası.
Kasabanın geçtiği yer. Allah yani gözün kör olmasın.
<laughs>
Sayfayı çeviriyorsun bak.
Nagihan.
<laughs> Allah kahretmesin bak.
Ay çok iyi dedikodu yaptık.
Gerçekten ya bak. O kadar acınası durumdayım bak. <laughs> Arkasında da var ya.
Arkalı önü biliyorsun abi. Aa sen bunun cildini görmedin. Bütün ciltler siyah olur normalde.
Aa!
O da desenli. Diğerleri şey oluyor böyle şey neydi onun adı? Düz siyah oluyor genelde. Böyle kitabın ismi yazıyor.
Ay o da çok güzelmiş.
Ama kitabı yansıtıyor da avı yansıtıyor.
Bak böyle. Tırnak güzelmiş.
Ben yani dürüst olacağım, bu kapağı ilk gördüğümde beğenmedim.
Aa kılıç kılıç.
<laughs> Nasıl çıktı?
Ama bak bunun da içi böyle gözün kör olmasın. Bakar mısın?
Sen buradan çıkıp Efes'e gidiyorsun. <laughs> Beni alın.
Yok yok. <laughs> Yok yok. Ee, ya Efes'i Indigo Yayın Evi'ni de çok seviyorum. Gerçekten Yasin, Metin, Ümit muhteşem insanlar. Çok seviyorum Kerem.
Yaparlar söylesen ya.
Tabii tabii ya benimki roman değil canım hani sonuç olarak.
Evet, bunlar fantastik ama.
Ondan sonra bunlar sonuç olarak fantastik roman. Ondan sonra yaparlar yani çok da dünya tatlıları.
Ay ne güldüm ya kılıçtaki tepkin. Aylamayı ver buraya koy.
Ay ama çok güzel değil mi?
Evet. Onların hep şey oluyor böyle genelde. Şekline göre yapıyorlar.
Neyse şimdi benim de Mevlana romanım çıkacak.
O ne zaman çıkıyor?
Kas Kasım'da çıkacak.
Konuşmuştuk onu.
Ona Aa tabii onun kapağı, mapağı, afişi, her şey.
Ona güzel bir afiş yaparsın o zaman. Şey, poster olur içinde. Ciltli bassınlar seninkinde. Indigo ciltli basıyor.
Tabii canım. Tabii tabii cilti basılacak o.
Ve güzel de oluyor baskıları.
Ay o çok güzel bir kitap oldu Sena. O var ya gerçekten Hazreti Mevlana bana gerçekten o kitapla ilgili müthiş yardım etti. Kitabın editörlüğünü yani bütün her şeyini de e, kitabın üstüne yani editör demek tabii ya editör demeye bile çekiniyorum.
Hı hı.
Editör değil kadın yani kadının on tane romanı var, uluslararası ödülleri var Melahat Türkmez.
Hı hı.
Ondan sonra gerçekten mucizevi bir şekilde oldu. Melahat Hanım tamamen bana hani armağan olarak e, yaptı. E, çok etkileyiciydi.
Kapı çaldı.
Evet, kapı çaldı. Muhtemelen.
Başlattım videoyu.
Evet. Ya şimdi e, kaldığımız yani Nora geldi de e, Nora <laughs> video çekeceğiz.
Kaldığımız yerden devam edelim. Kapı çaldı. Evet, başka sorun var mı Bookstagram'lık hakkında? Benim hakkımda.
E, bir, e, bize Bookstagram'ları da anlat.
Sevmediğim yayın evi, sevdiğim yayın evi. Aa, Bookstagram'la anlatayım, evet.
Evet, Bookstagram'ları anlatsın bize.
Instagram'da kitaplarla ilgili paylaşım yapan kişilere Bookstagram deniyoruz.
Bir sürü insanı istiyor mesela. Yapmak istiyor mu sen çok başarılısın.
Ben ilk zamanlardan beri yaptığım için o konuda şanslıyım. Yani beş yıldır yapıyorum.
Hı.
İlk açanlardan biriyim. O yüzden de birazcık diğer insanlardan önde gidiyorum. Ama artık o kadar çok sevdiğim bir iş ki kitaplarla bir şeyler yapmak. Çok peşinde duruyorum. O yüzden de çok çabalıyorum.
Ne yapmalılar?
Seviyorum. Bookstagramlar mı? Başarılı olmak için mi?
Hayır, nasıl Bookstagram açabilir, nasıl yapabilir?
Instagram'da genelde e, kitaplarla ilgili paylaşım yapan her hesap Bookstagram olabiliyor. E, kitapları seviyorlarsa, kitap okumayı seviyorlarsa diğer insanlara bunu tavsiye etmek için, paylaşmak için, önermek için ya alıntı paylaşmak için bile olabilir. Ben şöyle düşünüyorum. Hani sevmediğim Bookstagramlar da var ama sonuçta diyorum ki kitap paylaşıyorlar. Yeter ki kitap paylaşılsın. O yüzden de e, kitap paylaştıkları sürece Bookstagram oluyorlar zaten.
Hayır, başarılı olmak için yani. Mesela ben şey diyorum, birisi bana soruyor.
Kitap önerisi herhalde çok gider.
Hı. Ben şey diyorum, diyorum ki eğer sosyal medya hesabınızın başarılı olmasını istiyorsanız mutlaka
Aktiflik önemli.
aynı anda Instagram, Twitter, YouTube ve Facebook. Hepsini açın. Hepsini birbirine bağlayın. Ve mesela Twitter'da ne? Yazı yazın. Ondan sonra birbirine mesela YouTube'da yazın. YouTube'da yazdığınız başlıkla ilgili bir şeyi Twitter'a yazın ya da Instagram'da paylaştığınız bir şeyi ilgili e, ya başlıkla ilgili oraya yazın.
Birbirine karşılıklı şey olsun.
Instagram'da içerik üretmek çok önemli. Güzel fotoğraflar çekin.
Hı hı.
Mutlaka bir kameranız olması lazım.
Evet.
Mutlaka bir fotoğraf makineniz olması lazım. Ondan sonra yani bir blogger setinizin olması lazım yani.
Evet. Çok lazım.
Eğer blogger olmak istiyorsanız. Bir de blogunuz olsun. Yani hepsini birden aynı anda açıp birbirini e, düzenli olarak kullandığınız zaman
Evet, aktif bir şekilde.
o zaman müthiş birbirini destekleyici bir e, etkileşim oluyor ve gittikçe zamanla zamanla da bıraktıkça takır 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 büyüyor.
Çığ gibi büyüyor. Birbirine etkileşim oluyor. Ya Bookstagram'da önemli olan şey birazcık fotoğraflarda. Yani yorumlar çok önemli.
Tabii.
İnsanlara tavsiye ettiğiniz kitaplar. Bir de çok fazla tavsiye istiyorlar. Çünkü her yaştan, her cinsiyetten, her şekilde insan var. Hepsi çeşitlilik istiyor. Her şeyi okumak da önemli bence. Ben her tarzdan kitap okuduğum için de başarılı olduğumu düşünüyorum. Ve aktiflik önemli. Fotoğraflarımın güzel olduğunu düşünüyorum. Fotoğraflara çok özen gösteriyorum.
Çok güzel.
Yani içime sinmiyorsa direkt siliyorum paylaştıysam ya da hiç paylaşmıyorum. Fotoğrafsız kalsın daha iyi benim gözümde. Ve e, kitap önerisi çok istiyor insanlar.
Ama
Doğru yorum girmek çok önemli. Güven.
benim seninle ilgili ta- tek bir tane bir şeyim var. Bir e, te, yani pozitif bir eleştiri, negatif bir eleştiri değil.
Kötü bir şey mi? Evet. Eleştiri geliyor, çok heyecanlı.
Ondan sonra sen mesela bazen e, şey yapıyor, yani çok kendini paylaşmıyorsun. Mesela kitap paylaşıyorsun, şey yapıyorsun. Mesela ben açıkçası kendi adıma seni daha çok seyretmek isterim.
Şöyle Bookstagram'da kavramında kendini göstermek diye bir şey yoktu eskiden.
Yani Instagram'da da
Bu yeni çıktı.
ha
Sen benim eski fotoğraflarıma girdin mi?
girmedim.
Sadece kitap. Ee, güzel bir düzen üzerine kurulmuş sadece kitap.
Evet işte. Ama ben seni sevdiğim için herhalde mesela, ama yok yani bence insanlar seni sever.
Ben artık kendimi işte yeni yeni göstermeye başlıyorum.
Ben seni görmek istiyorum mesela.
Ben ve kitabı yan yana mı mesela çekiliyorum ya fotoğraf.
Evet, ya da mesela e, Instagram'da canlı yayın açtığında ya da hikaye paylaşırken hani e, kitaplığı değil de seni görmek istiyorum mesela.
Doğru, mantıklı. Onu da çevirmeye çalışıyorum işte yavaş yavaş.
Hı.
Benim ilk fotoğraflarım falan hep zaten böyle bir çarşafın üzerinde ya da bir masanın üzerinde hep kitabı çektiğimde. Kendimizi hiç göstermezdik. Sonra YouTube kanalımı açtıktan sonra kendimde paylaştığım fotoğraflar falan paylaşmaya başladım. Öncesinde hani anonim gibiydim zaten ben.
Hı.
Öyle.
Evet, çok güzelsin. Canım çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ay.
Ben teşekkür ederim.
Ne yedim ne yedim?
Ay ne konuştuk ne dedikodu yaptık ama. Ay kekin çok güzel ama.
Değil mi?
Evet.
Olay. Şimdi.
Buralarda çekelim. Bir tanesi. Çok seviyorum seni.
Aynen.
İyi ki geldin, hoş geldin.
Elveda diyelim. Çok teşekkür ederim.
Canım takipçilerim, Sena'nın hem Instagram kanalını, hesabını hem YouTube hesabını aşağıya koyuyorum.
Çok sağ olun. Canı da, Can'a da abone olun. Bütün videolarını izleyin.
Bana da olun. Olursunuz artık <laughs> zaten bir zahmet ya da abonesinizdir.
<laughs> Lütfen olun.
Sena'ya da özellikle abone olun ve takip edin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok çok mutluyum.
Çok sağ olun.
Benim kanalımda da bir video var.
Uuu.
Oraya da gelin. Can'la beraber.
Var var.
Ruh eşim nerede konuştuk?
Seyredilsin.
Ruh eşin nerede konuştuk?
Ruh eşin nerede?
<laughs> Tüm kitapçılarda.
Ruh eşin nerede? Tüm kitapçılarda.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Ben kekimi yemek istiyorum.
Yeah.